Meseceoğlum dua eyler, herkeslere selam eyler. Yüce Mevlam neler eyler, neylerse güzel eyler. Yüce Mevlam neler eyler, neylerse güzel eyler. Ey Allah'ım sen koru. Ben Ozan Meseceoğlu, aynı zamanda iş adamıyım. Yıllardır da müziğe gönül vermiş biri olarak bestelerim de var, albümlerim de var. Ekin abime ve ekibine teşekkür ediyorum. Canı yürekten bizleri burada gelip ziyaret ettiği için sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bir türküyle devam etmek istiyorum. Üşenmedim, kirli donunu yudum. Meseceoğlum yalan dünyadan doydum. Hiç kimseye derdim anlatamadım canım, anlatamadım balım, anlatamadım. Ben derdim kimseye anlatamadım canım, anlatamadım balım, anlatamadım.